Evet, bu videomuzda basınçlı dökümden söz edeceğiz. Basınçlı dökümde metal eriyimizi kalıba doldururken yüksek basınç kullanıyoruz. Bu sayede en ince cidarların dahi kusursuz olarak dolması sağlanabilir. Uyguladığımız basıncı katılaşma tamamlanana kadar devam ettiriyoruz. Daha sonra kalıbı açıyoruz. İtici çubuklar yardımıyla parçayı çıkarıyoruz ve çıkardığımız parçayı aldıktan sonra bir sonraki parçanın üretimine geçebiliriz. Yani bu yöntem çok hızlı ve ekonomik olan bir yöntemdir. Ancak şunu söylememiz lazım. Burada makine ve kalıp yatırımları çok büyük olacağı için ancak seri üretimlerde ekonomik olarak bu yöntemi nitelendirebiliriz. Evet, işlemlerin tümü makineler tarafından yapılıyor. Üretim hızı yüksek. Ayrıca insandan kaynaklanabilecek kalite sapmaları da çok çok düşüktür. Genelde söz ettiğimiz gibi ince cidarlı parçaların seri üretimi için kullanılır. Genelde demir dışı alaşımlar kullanılır. Çünkü kullanılan metal kalıpların refrakterliği bu tür malzemelere uygundur. yüzde seksenden daha fazlası alüminyum ve alaşımları. Bunun dışında çinko, magnezyum, bakır, kurşun, kalay gibi malzemeler de basınçlı dökümle üretilebilir. Genelde otomotiv parçaları, karbüratörler, jantlar, bloklar, silindir kapakları, valfler, manifoldları gösterebiliriz ama bunun dışında başka endüstriler de vardır. Havacılıkta, saat parçalarında, ev aletlerinde, mobilya parçalarında, elektrikli aletlerde, elektronik makinalarda, aydınlatma, el aletleri vesaire çok sayıda sektörde yaygın bir biçimde kullanılan imalat yöntemidir. Basınçlı dökümde kalıp tasarlarken bu kalıbın üretimi hem pahalı hem de zaman alıcıdır. Genelde iki parçalı bir hareketli bir sabit taraf olmak üzere erimiş metalin basıldığı kısım sabit tabloya, yani şuradan erimiş metali basarız. Şu hareketli kısım açılır, kapanır. Kalıpların çıkarılması için kalıp açıldıktan sonra itici çubuklar yardımıyla parça dışarıya alınır. Sonra tekrar kapatıp bir kitleme kuvvetiyle bir sonraki döküme hazır hale getirebiliriz kapalı kalıbı.
Kalıp malzemesi genelde sıcak iş takım çelikleri kullanıyoruz. Çünkü bunların ısıya dayanıklılığı oldukça yüksek. Döküm sıcaklığı ne kadar yükselirse daha yüksek alaşımlı çelikten yapılmış kalıplar gerekecektir. Bu malzemenin özelliği ısıl şok direnci ve yüksek sıcaklık dayanımı çok yüksek olması lazım. Bunun da yanında su vereceğimiz için sertleşebilirliğinin iyi olması lazım. İşleyerek üreteceğimiz için talaşlı işlemeye uygun olması lazım. Gerektiğinde kaynak edilebilir. Mesela bir tamirat yapılmak gerektiğinde kaynak edilebilirlik önemlidir ve tabii ki maliyet de önemli bir diğer unsur. Kalıp tasarlarken icabında birden parça fazla parçayı da üretecek şekilde kalıbı tasarlayıp üretim hızını artırabiliriz. Kalıp tasarımında ısı girdisi çıktısı çok çok önemlidir. Gerektiğinde hızlı bir üretimde su soğutma dahi gerekebilir. Bu sayede hem kalıp ömrü artar hem de soğuk kalıplarda katılaşma daha uygun bir iç yapı, ince taneli bir iç yapı oluşturacağından malzemenin mekanik özellikleri de olumlu etkilenir. Basınçlı dökümde tasarım yaparken bu geçirgenliği olan bir kalıp malzemesi olduğu için kalıp içindeki havanın kaçması için havalandırma kanallarının planlanması lazım. Sonra kalıp açıldığı zaman parçanın kalıbın itici çubuklarının bulunduğu yarısında kalacak şekilde tasarlanması lazım. Ve itici pimlerden sonra bu parçayı çıkarıp kalıbı bir sonraki döküme hazırlıyoruz. Kalıp ömrü önemli çünkü pahalı bir yatırım. Bu metalin, dökülen metalin sıcaklığına ve çevrimin, yani kalıbı kapa, doldur, katılasın, aç, yani bu çevrimin süresine bağlıdır. Ne kadar kısa olursa ömür o kadar daha iyi olacaktır. Genelde basınçlı döküm makineleri sıcak ve soğuk hazneli olarak ikiye ayrılır. Basınçlı dökümde metal eriyik doğrudan kalıp boşluğuna dökülmez. Yani önce bir haznede bu toplanır, sonra bir piston yardımıyla yolluk sisteminden kalıba preslenir. İşte bu haznenin, yani erimiş metalin bulunduğu haznenin sıcak veya soğuk olmasından kaynaklanan bir yapısal farktır bu iki makinanın farkı. Önce sıcak hazneliğe bakalım. Gördüğünüz gibi haznemiz burada. Sıvı metal dolu ve pistonun bastıracağı bastıracağı silindir, yani şu silindir hazneyle doğrudan temas halinde. Bu genellikle düşük sıcaklıkta eriyen metaller için uygundur. Çünkü gördüğünüz gibi hem eriyen metal makinenin tüm parçalarıyla temas halinde. Bunun için işte çinko, kalay, kurşun gibi malzemeler için uygun bir yöntemdir. Gördüğünüz gibi piston bastırılınca bu hazneye şuradan dolmuş olan şu miktardaki sıvı ne yapılacaktır? Kalıp boşluğuna doldurarak üretim sağlanacaktır. Eğer daha yüksek sıcaklıkta eriyen, bu nedenle parçalarla temas halinde olmaması gereken bir alaşım kullanıyorsak, mesela bakır, alüminyum, magnezyum gibi, o zaman soğuk hazneli makinalarda dökülür. Haznemiz burası. Biz bir ne yardımıyla? Pota yardımıyla dökümden bir an önce, bu bir robot kolu olabilir, aldığımız uygun miktardaki eriyi pistona, pardon silindire doldurup pistonla basıp kalıp boşluğunu ne yapıyoruz? Dolduruyoruz. Yani erimiş metal burada makine dışında bekletiliyor ve kalıp boşluğuna son anda doldurulduktan sonra basılıyor. Evet, demek ki bir basınçlı dökümün süreçleri var. Hızla özetleyelim. Birincisi kalıp hazırlama. İki kalıp ayrıldı. Kalıp boşluğu temizlendi. Kontrol ettik ve daha sonra parçanın çıkmasının da kolay olması için bir yağlayıcı püskürterek kalıbı hazırladık ve kapattık. Sonra erimiş metal yüksek basınç altında presliyoruz ve bu presleme basıncını katılaşma bitene kadar tutuyoruz ve parçayı katılaşma bittikten sonra kalıbı açarak çıkarıyoruz. Parça itici pimlerin bulunduğu bu yarıda kalıyor. Dolayısıyla onu itici pimlerle dışarıya düşürüyoruz. Bu aldığımız parçanın üzerinde bu boşluğun dışında neler var? Yolluklar var. Yani sıvı metalin dolduğu şu yolluk kısmı var.
Döküm çapağı var. Döküm çapağı nedir? Bakın, bir nolu ve iki nolu kalıp yarılarının şu arasına az da olsa yüksek basınçta bir miktar sıvı metal sızar. Bunlara biz çapak diyoruz. Bu çapakların uzaklaştırılması lazım. Ayrıca hava kanallarına, itici çubuk kanallarına da bir miktar metal kaçabilir. Bütün bunları uzaklaştırmamız lazım parçayı kullanmadan önce. Çapak kesimi için hazır kesme kalıpları dahi yapılabilir. Yani çıkan parçayı oraya koyup hemen çevreden tüm çapağı uzaklaştırabiliriz. Diğerleri ise testereyle, taşlayarak veya işte başka uygun yöntemlerle uzaklaştırılır. Evet, basınçlı döküm üstün bir yöntem. Bu üstünlüklerini sıralayalım. Bir defa parça karmaşık biçimli ise, ince cidarlı ise, özellikle küçük parçalarda kalıbı tam olarak doldurup hızlı bir üretimle iyi bir yüzey kalitesi ve iyi bir boyut hassasiyeti elde edebiliriz. Hızlı soğuyacağı için ince taneli bir mekanik özellik, yani işte çekme, akma dayanımları elde etmek mümkündür. Bütün bunlara karşın basınçlı dökümün sınırları da vardır. Bir defa yatırım masrafı, yani yüz tane parça üretimi için basınçlı döküm kullanılamaz. Ancak seri üretiminde ekonomiktir. Bir diğer sınır küçük parçalar. Yani çok büyük, işte üç yüz kiloluk, yüz kiloluk bir parçayı dökmek çok kolay değil. İki, metal kalıptan dışarı kolaylıkla çıkan parça biçimleri lazım. Yani öyle girintileri filan olan parçaları metal kalıptan çıkması söz konusu değildir. Kalıp tasarımı kolay değildir. Neden? Çünkü havanın kaçması için kanallar, ısı girdisi çıktısı vesaire gibi bunların hepsi dikkate alınması lazım. Bir de yüksek sıcaklıkta eriyen metallerin dökümü yapılamaz. Yani genelde basınçlı dökümde metal kalıplar kullandığımız için örneğin çok yüksek sıcaklıkta eriyen bir metali taşıyabilecek refrakterliğe sahip bir başka metal bulmak genellikle mümkün değildir veya ekonomik değildir. Evet, vereceğimiz bilgiler bu kadar. Şimdi de firmasından izin aldığımız bir basınçlı döküm animasyonunu kısaca izleyerek bu anlattıklarımızı da görsel olarak da göreceksiniz. Bu videoyu dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Evet, şimdi bir basınçlı döküm göreceğiz. Burada makine yok. İki tane basınçlı döküm kalıbının yarısı. Sol tarafta itici çubuklar, sağ tarafta ise eriyiğin doldurulacağı hazne var. Kalıp kapanıyor. Erimiş metal silindire doldurulup pistonla basınç uygulanıp kalıp boşluğu dolduruluyor. Daha sonra katılaşma tamamlanıyor. Parça itici çubukların tarafında kaldı. İtirilerek dışarı çıkarılıyor. Sonra burada sadece yolluk görünüyor. Yolluk uzaklaştırılıyor. Aslında çapak ve diğer parçalar da uzaklaştırılarak ürün elde ediliyor.